Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün çok güzel ürünlerle karşınızdayım. Ancak videomuza başlamadan önce kanalıma abone olup beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Açıkçası videoların izlenme sayısı çok güzel. Biliyorsunuz zaten yeni başladım sayılır. Ancak onların oranına nazaran abone sayısındaki artış beni pek mutlu etmiyor. Bu yüzden desteklerinizi bekliyorum. Başlayalım. Şunları kenara alalım. İlk önce bu hasır supladan bahsetmek istiyorum. Çünkü tüm video boyunca bizimle olacak. Bundan altı tane aldım. Aslında istediğim supla Ikea'daki hasır suplaydı. Ancak fiyatını otuz yedi doksan dokuz biraz fazla bulmuştum. Ayrıyeten temizlenmesi açısından da problem olduğunu söylemişlerdi. Ben de böyle çarşıda gezerken Bursa'da bunu buldum. altı tanesini, evet altı tanesini yüz liraya almıştım. Bunu alırken ayrıyeten bir tane de runner aldım. Onu da göstereceğim. Bu şekilde bir runner. Masa küçük olduğu için tamamını gösteremiyorum, almıyor. Ama şöyle. Hı, bu da bu şekilde. Şimdi ilk olarak bir yemek takımı göstermek istiyorum size. Biliyorsunuz daha önce ben bir Karaca turu yapmıştım. Oradan bir yemek takımı aldım. Onu kendime almadım, anneme aldım ama size de bir fikir olması açısından göstermek istiyorum. Şimdi şunu şöyle alalım. İlk olarak yemek takımıyla başlayalım istedim. on iki kişilik altmış parça. Şu şekilde kenarlarında gold detayları var. on iki tane tatlı tabağı. Bu şekilde. iki bin sekiz yüz lira gibi bir fiyatı vardı. Bu civardaydı. Yine linkini bırakacağım. Çukur yemek tabağı. Bunda en beğendiğim özellik şu oldu bu takımda açıkçası. Yemek tabakları çok büyük değil porsiyonları. Bazılarının içerisinde içine yemeği ne kadar koyarsanız koyun çok az görünüyor. Bunlarda öyle bir problem yok. Annelerimizin günlük kullandığı tabakların boyutuyla aynı. Çorba kasesi yine aynı şekilde çok büyük, çok geniş bir kase değil. Gayet güzel.
Ayrıyeten bu takımın içinde üç tane küçük kayık tabağı çıktı. Bir tane de bu şekilde büyük kayık tabak, işte karpuz gibi şeyleri koymak için. İki tane tuzluk, iki tane kürdanlık, iki tane biberlik, bir tane tencere ve bir tane de kapağı. Bu şekilde. O yemek takımını annem için almıştım. Bunu da kendime aldım. Gittim yine Karaca mağazasında Ay Yıldız'ın da birkaç ürünün satışı vardı. Ve günlük yemek takımımı aldım. Çok beğenerek aldım. Kutu içinin nasıl çıktığını göstermek istiyorum. Aldığım takımın paketlemesi bu şekilde. Şimdi detaylarını göstereceğim. Şimdi günlük yemek takımımı göstereceğim. Aryıldız yirmi dört parça. Ben beş yüz elli liraya aldım. Gittiğim Karaca mağazasında Aryıldız'ın ürünleri de satılıyordu. Ve Aryıldız benim gerçekten aslında güvendiğim bir marka. Yani kalitesine inandığım bir marka. Ayrıyeten satıcı da gerçekten güvendiğim birisiydi. Yani herhangi bir şikayet almadıklarını söyledi. Olsaydı bir şikayet söylerdi diye düşünüyorum. Böyle oldukça sade. Kenarında gold detayı bulunan ama benim çok şık bulduğum bir yemek takımı. Çok beğenerek aldım. Bu arada on iki kişiliğe tamamladım. O yüzden on iki tane servis tabağım var. Tatlı tabağı. Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Bu tatlı tabaklarını aynı zamanda kahvaltı tabağı olarak kullanacağım. Nasıl kullanacağımı da eğer bu defa başarabilirsem görselini ekleyeceğim. Çok şık görünüyor. on iki tane yemek tabağı. Şu detayları daha net görünse çok güzel olur aslında. Hı. Ve on iki tane çorba kasesi. Tatlı tabağını da bu şekilde kullanmayı düşünüyorum kahvaltıda. Evet arkadaşlar, yemek takımları bitti. Kendime zaten misafir için bir yemek takımı almadım. O benimki değildi zaten söylediğim gibi. Şimdi kaşık takımlarına geçeceğim. İlk önce gold detaylardan devam edelim istiyorum. Gold takımdan bahsedeceğim. Şunu şöyle kenara alalım. Trendyol'dan, Dimar Life'dan almıştım. Fiyatını ekleyeceğim. Tek takımın fiyatını ekleyeceğim. Şöyle bu altı kişilik. Ben on iki kişiliğe tamamladım ama on iki kişiliği de var. Ben alırken altı kişiliği ikincisine yüzde yirmi indirim vardı. Daha uyguna geliyordu on iki kişilik olarak. O yüzden bu şekilde tercih ettim. Şöyle sırayla gösterelim. Bu tatlı çatalı.
Tatlı kaşığı. Hepsini ayrı ayrı göstereceğim zaten. Şöyle çay kaşığı, tatlı bıçağı, yemek bıçağı ve son olarak yemek kaşığı. Şimdi şöyle düzenleyelim. Kutusunun içine koyup göstereyim ben size. Şeyi göstermedim. Yemek çatalını çıkarmayı unuttum. Şu an fark ettim. Kutu karışık işte. Yani bu şekilde karışık. <laughs> Sıkış tıkış bir şekilde gönderiliyor. Tek eksisi bence bu. on iki kişiliğin kutusu daha geniş, daha güzel. Arkadaşım ondan almıştı, biliyorum. Ben daha uygun diye böyle tercih ettim. Genel görüntüsü bu şekilde. Masa örtüsünden dolayı biraz karmaşık görünüyor aslında. Altta sade bir örtü olsa daha güzel olabilirdi. Ama ben günlükte zaten gold kaşık takımını kullanmak istemiyorum açıkçası. Günlük kaşık takımım ayrı, onu göstereceğim size. Normal çelik aldım. Şöyle diyebilirsiniz, günlük yemek takımın gold detaylıyken sen neden günlük kaşık takımında çelik tercih ettin diye. Onun cevabını şöyle vereyim. İlk olarak bu aldığım yemek takımının silver yani gümüş detaylı olanı da vardı. Ama ben gold detaylısını beğendiğim için gold detaylısını tercih ettim. İkinci olarak sadece kullanacağım günlük yemek takımı bu değil, şu anki kullandığımı da kullanmayı düşünüyorum. Üçüncü olarak da en önemli sebep bu aslında. E, gold takımda renk atma problemlerinin olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden günlükte gold takımımı kullanmayı düşünmüyorum. Onu daha çok misafirim geldiğinde, özel günlerde kullanmayı planlıyorum. Şöyle devam edelim. Nehir, Dalyan serisi altmış parça büyük aile olarak geçiyor. Günlük takım alırken bence dikkat edilmesi gereken en önemli şey, birçok takımda parçalar eksik oluyor. İşte çay kaşığı olmuyor, tatlı kaşığı olmuyor. Genelde bir eksik parça bırakıyorlar. İçinden fişi de çıktı hazır. Fiyatını söylemek istiyorum. altı yüz yetmiş beş liraya almışım. altmış parça Nehir Dalyan sade. Şimdi tek tek gösterelim. Şöyle çorba kaşığı, Yok, koymayalım geri. Sadece göstereyim. Şöyle bir tatlı kaşığı, çay kaşığı, tatlı çatalı, yemek çatalı. Evet, sizin de düşündüğünüz gibi benim günlük yemek takımımda bıçak yok. Bıçaksız bir takım arıyordum. Çünkü günlük yemekte bıçak kullanan birisi değilim. O yüzden bıçaksız bir takım istiyordum. Bıçaksız bir takım aldım. Ağırlıklarına gelince gayet ağır. Arkasında on sekiz on yazıyor. Bu benim aradığım özelliklerden bir tanesiydi. Her hepsinde yazmıyor. Şu netlerse fotoğrafını çekip de ekleyebilirim aslında sizin için. Şöyle göstermek istiyorum. Yine yemek takımımızı alalım. Birçoğunuz eminim gold'la yakıştığını söyleyeceksiniz ama ben böyle tercih etmek istedim. Ne yapalım arkadaşlar? Günlük yemek takımım genel olarak bu şekilde olacak. Bazen kaşıkların yerini gold olanlar da alabilir ama her zaman değil. Bu şekilde. Şimdi size çok beğenerek aldığım misafir yemek takımımı göstereceğim. Gerçekten, e, çok güzel, çok kaliteli ve şekli çok zarif. Eminim çok beğeneceksiniz. Ben iyi ki almışım diyorum. Henüz misafir yemek takımım, yemek, yani tabak takımım yok. Ama bu çok güzel. Bayılacaksınız. Kesinlikle siz de almalısınız hatta. Öyle beğendim. Kargolaması falan da çok güzeldi. Paketlemesi de çok güzel. Emsan misafir yemek takımı. on iki kişilik gördüğünüz gibi. Şöyle açalım. Kutusu çok güzel bu arada. Ahşap kutulu değil ama güzel. Şimdi genel hatlarıyla şöyle paketinden, poşetlerinden bir çıkaralım. Bu arada yine bunda da aynı şekilde on sekiz on çelik olduğu yazıyor. Özellikle çatallarının şekline ve bıçağın şekline bayıldım. Yani herkeste olmayacak bir takım. Ama aynı zamanda çok sade, ağır, çeliği gerçekten kaliteli görünüyor.
Bu arada benim kargolarım çalıştığım yere geliyor ve bu takımı herkes çok beğendi. Bu şekilde de göstermek istedim. Henüz misafir takımım olmadığı için günlük takımımın yanına yerleştirdim tüm parçaları. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Belki kanalıma abone olmak istersiniz. Çok mutlu olurum. Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.